Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı.
Bu içerik nurbaki nokta org adresindeki Mana Sırrının Merkezi Kalp başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Kalp bir yandan vücudumuzun her noktasına kanla canlılık veriyor, bir yandan da o noktaların her birinde manyetik bir tesir vücuda getiriyor. Kalbin bu iki özelliği aslında manasındaki sırrın dışa aksetmesidir. Yeryüzünde yaşayan bütün insanlar kalplerinde akıl almaz bir takım sırların saklandığını bilir. Fakat yorumuna bir türlü ulaşamazlar. İlahi sanatın bu muhteşem sırrını İslam yüceleri Kur'an hikmeti içerisinde bize aktarmışlardır. Akılcı bilimin çizgilerinden de çıkmadan kalbin asıl manasını, yani içimizdeki gerçek beni tarif ve tavsif etmeye çalışacağım. Herhangi bir güzelliği seyrederken içinizde hayranlık ve zevk bırakan his nedir? Hislerden kurulu bir müziğin içinizde bıraktığı hüzün nasıl bir duygudur? Acaba güzellik şekillerin geometrik yapısından gelmiştir denebilir mi? Veya o hüzne sebep olan sadanın, yani ses dalgalarının duyma merkezinde bu tesiri vücuda getirdiği kabul edilebilir mi? Şüphesiz ki hayır. Dış dünyadan gelen sesler, şekiller, hatta renkler ve kokular, duygu organları aracılığıyla beyne yansıdıktan sonra akıl kompütüründe bir takım hükümler meydana getirir. Bunlar hiçbir şekilde iç dünyamıza geçerek öz benliğimizdeki sanatı, zevki, güzelliği, hayranlığı veya hüznü temsil edemez. İç dünyamızda bir başka ben, bir şiirin, müziğin yahut güzelliğin takipçisidir. Gereğinde ağlayacak, gereğinde zevkten mest olacaktır. İşte gönlün gerçek sırrı budur. Daha ilgi çekici olanı şudur ki, herkesin bakıp gördüğü bir manzaranın kalp gözüyle seyrinde çok değişik şeyler görülebilir. Bir aşığın sevdiğinde gördüğünü bir başkası göremez. Bir sanatçının sanatındaki derin senfoninin sırrını ancak gönlü zengin olanlar anlar. İşte insanın kendi içinde çok derinlerde olan fakat gerçeğin her türlüsünü çabucak anlayıp sezen bu hikmet, onun kalbindeki mana sırrında, gönül hazinesinde gizlidir. Çağımızın iptidai zevklere itilmiş, menfaat kavgalarına sürüklenmiş insanından, gönül sırrını bulması elbette beklenmez.
Çünkü gönül sırrı en mükemmel insanda bile yeniden arınarak varılabilen bir tazelik ve zindeliktir. İçimizdeki benin önüne dünyanın gürültü ve curcunasından duvarlar örmezsek, tanıdığımız kulağın dışında içimizdeki benin bir başka kulak taşıdığını sezebiliriz. Kalbin bu özelliği bazen büyük üzüntü ve acılardan sonra berrak bir şekilde ortaya çıkar. Eğer hayatımızı çok iyi incelersek, hüzün, ayrılık ve acı dolu günlerde içimizdeki benin, yani gönlün paha biçilmez varlığını mutlaka sezeriz. O zaman insanoğlu kalp gözü ve kalp kulağı taşıdığını fark eder. Bu tespitleri en açık haliyle sevgide ve aşkta görmek mümkündür. Tersine, kin, nefret, ihtiras gibi duygular gönül gözünü kapattığında namelerin güzelliği de manasını kaybeder. Gönül sırrının en mühim vasfı zaman ve mekan ötesinde yaşamasıdır. Bu yüzden gönül sırrı bir kez açıldı mı, çok uzaklardaki nameleri dinler, asırlar öncesinde yaşamış bir güzelliği seyreder. Beden atına binen ruh, kalbin bu mana sırrıyla sonsuz mekanlara, sevgilere intikal eder. Kalbin sevgi ve merhametten uzak halinde ise ruh beden kafesine sıkışıp kalmıştır. İşte o zaman idrakler, düşünceler, fikirler kurur. Ateistin seyretmek istediği cüce insan tipi doğar. Dolaşımın, dolayısıyla maddi canlılığın, aynı zamanda duyguların ve sezgilerin merkezi nasıl kalpse, kainata sonsuz boyutlarda açılan insandaki mana sırrının merkezi de kalptir. Ve gönül bir manada iç dünyamızda insan gerçeğinin merkezidir. Bu yüzden bilinmesi ve sezilmesi mümkün olmayan en büyük gerçeği, Allah'ı kesin bir şekilde ancak kalp sezer ve bilir. Bundan dolayıdır ki onun, yani kalbin gücü gerçekten büyüktür. Çünkü Allah'ı bilmek ve sezmek, kainatı bilmek ve sezmek demektir. Bu sebeple sevgi ve merhamet gibi ilahi kudretin sırrından yansıyan yüce duygular ancak kalpte yaşayabilir. Kalbin sonsuz derinliklerinde bizi gerçeklere götüren ve bütün kainatı seyrettiren bir ekran vardır. Bu gönül ekranında mutlak gerçekler, sevgiden ve merhametten yana olan güzellikler seyredilir. Bir manada bu ekranda teklik sırrı vardır. Her inanmış ve yücelmiş insan, merhametten, güzellikten, aşktan yana aynı hissi duyar.
Sanki insanlar kalplerinin özündeki bir noktadan tek tek bu ilahi şebekeye bağlanmıştır. Bu şebekenin hattında güzellikten, sevgiden başka bir geçiş yoktur. Nasıl kalp günde yüz bin kez bütün hücrelere kan pompalayarak hayat veriyorsa, manasında da milyonlarca defa bizi bu gönül ekranına çeker. Ne çare ki insanlar çoğu kez çirkinlikleri seyreder, onun peşinden koşarlar. Özünde kainatın eşsiz güzelliklerine açılan gönül penceresinden habersiz dolaşır dururlar. İşte, gönüldeki bu sır insana has bir hususiyettir ki hiçbir yaratılmışa verilmemiştir. İnsan, Allah'ı gönül yoluyla sezme istidadına sahiptir. Bu vasfıyla mekanların ve alemlerin ötesine sıçramış olur. Cisminin küçüklüğü nispetinde manasıyla büyük bir alemdir. Hazreti Ali'nin "Sen küçük bir cisimsin fakat sende büyük bir alem dürülmüştür" hikmetli ifadesi bu hakikate işaret etmektedir. Akıl almaz insan mucizesinin özündeki büyük gerçek budur.